Ben BilgeHan. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben BilgeHan. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy oynayacağız. Yani oğlum siz ne yapıyorsunuz? Deli gibi like'lar atıyorsunuz yani. Bu arada ekran kaydedicimizi değiştirdim. Artık böyle yapacağız. Ve hadi o zaman bir misyonlarımıza geçelim. Hmm, bu videoya da süper bir beğeni gelirse yine bu yani yine <laughs> Stick War Legacy'ye devam ederiz yani. İngilizcem yok benim abi. <laughs> Hello'yu biliyorum, daha fazla bilmiyorum. Ee, şunu böyle yapalım. Tamam. Sonra iyidir. Zaten oyunda en sevdiğim ikinci karakter. Birinci karakter şu gördüğünüz evlat. Yani başka neye versek? Fulle ya. Hiç acımıyorum abi. Hiç. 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 Şunu kendine git. Ee, ben bunu avucumun içine alarak yaparım. Bu ne lan? Bu bizim eski kaya. Şuna bak. Full. Aferin sana. Hep böyle full. Ee, zom bir sonraki bölüme zombi moduna geçeriz arkadaşlar. Zombi modunda kayımız var ama bir tane daha kaya atarız yani araya. Yani bence olur. Full sword doldursak yeter ya. O kadar da zaten full değiller. Durun bir dakika. Evet arkadaşlar, tam gaz devam ediyoruz. Az önce bir şeyler yaptım. Yani. Onlar dört. Tamam. Onlar da dört madenci. Biz de dört madenciyiz. Tamam ya. İki misyonla arkadaşlar oynayacağız. on dakikada bitebilir. Şey ve arkadaşlar ben sizden dördüncü bölüm müydü, beşinci bölüm müydü hatırlamıyorum ama sizden iki beğeni istemiştim. Siz on iki beğeni atmışsınız. E bu kadar seviyorsanız yuh yani. Bunların takviye kuvvetlerinde acaba büyük devler mi gelecek? Giant yazıyordu çünkü. Ha yok, bizde Giant yok. Onu mu söylemeye çalıştı? Hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada şu anda acayip fazla sıcak. Zorla bu videoyu çekiyorum yani. Şu an oturma odasındayım. Hiç kimse yok ama yani felaket sıcak abi ya. Felaket. Yani Trabzon'u bugün yağmurlu falan gösteriyordu ama hey, o akşama kaldı. Şu anda bile boncuk boncuk terler akıyor. Hani böyle yüz tane boncuk olur ya. Aynı. Ben niye okçu yaptım bu kayamı ya? Bu arada arkadaşlar her şeyden yani elimde az kaldı. Şu zombilerden bile yani yetmiş seksen tane vardı ama şimdi at gibi koşanlar bile yani altmış, altmış, altmış tane bile kalmadı yani. elli dokuz tane kaldı. Tamam, iki tane daha sonra çağıralım. Hatta onlar arkadan takviye kuvvet gelir. Bunlar takviye kuvvet olarak geçer. Haydi biz bir saldırak. Ne? Az önce ne oldu? Arkadaşlar bu okçu ne zaman çağrıldı? Dur. Dur. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu kolaydı ama. Oğlum bu ne? Arkadaşlar şu deve bakın lan. Bu dev ne lan? İkinci bölümde inşallah o büyük dev falan gelmez. Hard'da bile yani bunu insane'de bile geçin yani kolay olur. Ha. N- niye? Niye böyle? Abi niye böyle? Oğlum niye böyle? Bana birisi bunu açıklayabilir mi? Dur, Spirit'ini merak ediyorum. Karşıdaki düşmanlar bu ne lan? Bunları hemen yenelim. Gözüm kapattım, ne geldi? Ha, normal bu. Ama bence bu bölümü çok rahat bir şekilde alacağız ama yine de olsun.
Ha, bunlar altın olduğu için altın şeyler de gönderiyorlar böyle. Burada kaç tane altın var? Grifon altın yerine yani saymayalım. Şu altından çıkarabilirler bunu. Böyle senin bunu. Ama yine de olsun. Bana hiçbir şey işlemez aga. Oğlum benim sesim az önce neye dönüştü? Bana hiçbir şey işlemez. Bu arada şu Swordcraft kostümü çok güzel. Abi de şu, şu okçunun kostümü ve atışları mükemmel. Bu okçulardan resmen Kaichu'nun çakması yani. Baksanıza şurada. Bizim Kaichu da böyle yapıyordu. Siz hayırdır lan? E o zaman ya hak yapalım. Arkadan vurdum mu kaç yapıyorum? Ha, normal şeyde bile yani kırk iki vuruyorum. Güzel. Çakma Kaichu size ha. Çakma Kaichu'ya bak. Dur. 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 Abi illa bunlar var ya. Ok yağmuru istiyor. Ver ok yağmurunu. Bir tane de bundan spamladık. Aa, kaç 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 kaç. Abi bırak ya. Gelme bak. Senin var ya. Ha sen bana ok mu atacaksın? Bir şey diyeceğim. Ne kadar fazla vuruyor. Ya ben ona bile yani bir vuruyorum resmen. Saldırak mı? E saldırsak da yani bir şey olmaz. Ben sizin için bile yani elit getirenler falan basarım. Tamam ya, saldırak. Zaten çok fazla güçlü yüz olabiliriz de. Bu arada bir tane okçu spamlanmış. Bu mu?
Ben kaç vuruyorum? Hı hı. Ben bile kontrol edemiyorum ki. Ben on vuruyorum galiba. Ee, arkadaşlar ben bu o zaman orada yap geliyorum. Evet arkadaşlar, ordumuz hazır. Hadi. Ben bununla yenileyim var ya. Bu videoyu kapatmam. Korkak. Lan hadi be. Hadi. E yuh yani. Ama bizim çakmak ayıcılarımız var. Ee, şuradan seni verir misin bana? Tamam, bu kadar basit işte ya. Evet arkadaşlar, bir bölümün de sonuna geldik. Kendinize çok dikkat edin. Buradan da bu bölümün sonuna geldik. Hadi görüşürüz ve bay bay.